Sevgili Kültür Sanat T V izleyicileri, bu programdaki konuğum Sayın Gökhan Bayram. Kendisi Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğretim görevlisi. Ama bundan çok daha başka nitelikleri de var. Şimdi hep beraber onun güzel dünyasına bir yolculuk yapacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Siz de benim dünyama hoş geldiniz.
Hocam, e, sizi, e, herhalde o üniversitenin en güzel konuşan hocası seçmişlerdir, değil mi? Yani öğrenciler kendi aralarında bunu konuşuyorlardır.
E, teşekkür ederim. Estağfurullah diyeyim. Ama bu arada en çalışkanlık ödülünü aldım burada.
Bravo size.
E, evet, en çalışkanlık ödülünü. Öyle bir şey <laughs> almadım ama duydum.
Çok çalışkansınız.
Teşekkür ederim.
E, sizin hayat öykünüzü ele alırken de bunu görecekler zaten. Yani neler neler yaptığınızı, neler başardığınızı seyircilerimiz görecekler ve onlar da benim gibi hayrete düşecekler. Hocam, hitabet uzmanısınız siz. E, hitabet için sanat derler. Hitabet gerçekten sanat mıdır?
Sanattır. Çünkü aslında böyle de bir söz vardır. Sanatların en yücesidir der Kautilyan adında bir hatip. Ve bu bir yandan sesin icrasında, bir yandan bedenin icrasında, bir yandan sözlerin şekillenmesinde, e, başlı başına bir sanattır. Bir dönemler Roma'da, bir dönemler Arap toplumlarında, bu bölgelerde özellikle ve Yunanistan'da, e, bunu sanatların en üstü olarak kabul ederlermiş. Bu sanata sahip olanları baş köşelerde ağırlarlarmış. Bu bakımdan dediğiniz doğrudur.
Harika. Sizin, e, hitabet dışında da, e, dünyanız çok zengin. Yani, e, hitabet vesilesiyle devlet büyüklerini takdim ettiniz, büyük organizasyonlarda sunuculuk yaptınız, kitap yazdınız falan. Yani bunlar zaten tahmin edilebilir şeyler. Bir hitabet uzmanının, e, zaten portföyünde olabilecek şeyler. Ama sizin gönüllülük esasıyla yaptığınız çok acayip işler var. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz? Ben bahsetmek istemiyorum. Yani siz anlatırsanız daha güzel olur.
Yani zaman içerisinde çok çeşitli çalışmalar yapmaya gayret ettik. Ben aklıma geldikçe mesela söyleyeyim. Örneğin, e, halk söyleşileri, halk konferansları adıyla programlar düzenledik. Bu kapsamda uzmanları halkla buluşturarak bir nevi bir, e, eğitim, bir üniversite, e, yapmaya çalıştık. Mesela bir dönem gelinlik projemiz vardı. E, evlenem, evlenmekte özellikle gelinlik ve damatlık sıkıntısı çeken kişiler için çok sayıda gelinlik, damatlık bulduk. Bazı yuvaların ilk o mutlu anlarına, e, tanıklık ettik, katkı sunmaya çalıştık. Mesela yirmi üç Nisan'larda unutamadıklarımı anlatıyorum. yirmi üç Nisan'larda
Evet, bunlar unutulmaz şeyler.
Evet, yirmi üç Nisan'larda efendim, eee, özellikle köy çocuklarının da bu bayramı kutlaması gerektiğine inanarak bir kamyon dolusu, en rekorumuz oydu, bir kamyon dolusu oyuncakla köylere gittik ve onları sevindirmeye çalıştık. Mesela bir ara, eee, be bebek arabası, puset, otomobil koltuğu, şey, ara bebek koltuğu otomobillerdeki, bunları temin etmeye çalıştık. Uzun bir müddet onu götürdük. Bu sayede katkı sunmaya çalıştık. Efendim, eee, özellikle bayramları biz sabırsızlıkla bekleriz. Gerçi geçen bayramlarda bunu geçen bir iki bayramda yapamadık ama bayram zamanlarında öksüz, yetim, ihtiyaç sahibi çocuklar için bayramlık kampanyaları düzenliyoruz. Buna insanların hayli ilgisini görüyoruz ve çok mutlu oluyoruz. Bu çocuk, tabii burada detaylara girmiyorum ama mesela şu aralar çok yoğunluklu <chuckles> çok yoğunluklu bir biçimde, eee, ülkemizin ana hususunun işsizlik olmasından hareketle insanlara iş bulmaya gayret ediyoruz.
İnanılmaz şeyler. Girin hocam yani, girebilirsiniz.
Ben bisikletimle dolaşıyorum esnafları, işletmeleri, kimi zaman da telefon geliyor. Kimler personel arıyorsa bunları öğreniyorum. Basit bir tasarım, grafiksel tasarımla birlikte bunu duyuruyorum ve bir nevi işçiyle işvereni İŞKUR misali buluşturmaya gayret ediyoruz Defne Hanım.
Bunu niye yapıyorsunuz hocam? Allah aşkına niye yapıyorsunuz?
Eee, çok eee, çok acıklı hikâyeler var Defne Hanım. Gerçekten bu özellikle pandemi sürecinde.
Tek başınıza bu dünyayı kurtarmaya neden çalışıyorsunuz? Yani nereden geliyor bu şey, bu azim?
Di- Diyor ki okyanusun kenarında bir çocuk deniz yıldızlarını denize atıyordu. Onu uzaktan gören bir adam yanına yaklaştı ve şöyle dedi. Evladım dedi, sen bu okyanusun millerce uzunluğundaki kumsalda milyonlarca deniz yıldızını atarak bunların kurtuluşunu yapamazsın. Burada bir şey değiştiremezsin dediğinde çocuk da bir deniz yıldızını daha alıp denize atar ve belki ben bu kumsalı değiştiremeyeceğim ama onun hayatını değiştirdim diyor.
Onun için çok değil. Evet, evet.
Aslında böyle böyle adeta damlalar misali ekleye ekleye önce bir su birikintisi, bir göl, bir deniz, belki bir okyanusa erişeceğiz.
Ee, İşkur'u anlıyor, anlatıyordunuz. Yani tek başınıza bir İşkur gibi çalıştığınızı anlatıyordunuz.
Evet. Hı.
Ben lafınıza girdim.
Evet, e, burada e, tabii şu, esasen bu pandemi süreciyle birlikte en büyük sorunun işsizlik olması hepimizin bildiği bir gerçeklik. Efendim bununla birlikte aslında bir de işin hikaye tarafı var. Hikayeden kastım yani background'unda olan bazı hadiseler var. Örneğin bütün içtenliğimle ve samimiyetimle bunu arz ediyorum.
Yani bir babanın, bir annenin evladının yüzüne bakamaması, onun ihtiyaçlarını karşılayamaması gibi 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 daha nice, ımm, öyküler var. Şimdi bu öyküleri dindirebilmek için, yani olumsuzları olumluya çevirebilmek için bir şeyler yapmak gerekir. Bu anlamda iş arayanlar da var, işçi arayanlar da var. Aslında bir nevi bizimki o puzzle'ın parçalarını bir araya getirmek, iki tarafı buluşturmak. Sonuçta işverene uygun bir çalışan, çalışana uygun bir iş bulduğumuz zaman zannediyorum en azından ben yaşadığım bölgede bir, bir güzellik, bir mutluluk katmış oluyorum. Ve inanıyorum ki bu güzellikler, mutluluklar büyüdükçe daha da güzel olacak ülkemiz.
Evet, öyle yapıyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz hocam. Ee, bağımsız bir e, siyaset tecrübeniz oldu.
Evet.
Yani bu çok enteresan bir şey. Ee, bağımsız olmanın altını çiziyorum, siyasetin de altını çiziyorum.
Çok. <chuckles>
E, herhalde bu gönüllülük esasıyla yaptığınız çalışmaları başka bir platforma taşımak istediniz. Öyle mi?
Efendim aslında benimki itilme oldu. Yani ben o tarafa meyil vermedim, o tarafa itildim.
İtildiniz.
A, itildim. Eee, siz bu işi yaparsınız dediler. Eee, girmelisiniz dediler. Kötü emsalleri gösterdiler. O halde iyi insanların olması gerektiğini söylediler. Beni kendi nazarlarında iyi bir insan olarak belirlediler. Ben de bunun üzerine yapılan bir teklifi değerlendirdim. Fakat ilerleyen süreçte, eee, mutsuz hadiselere tanıklık ettim. Yani bunun detaylarına girmek istemiyorum ama bağımsız olmayı tercih ettim. Bağımsız olarak eşimle birlikte elimizde bir küçük, şu bardak misali bir, nasıl söyleyeyim, biraz daha büyükçe bir kavanoz, içinde küçük küçük çikolatalarla kapı kapı dolaşmaya başladık ve tanıtım kitaplarımızı sunduk. Hediyeler veremedik, büyük mitingler tertipleyemedik, yemek organizasyonları yapamadık.
Hocam neye adaydınız siz? Neye aday olmuştunuz?
Belediye, belediye, belediye başkanlığına adaydım. Yaşadığım bölgenin, ki bu Çanakkale'nin merkezinde Kepez denilen bir bölgede adaydım. Türkiye'mizin en büyük beldesidir burası. Çanakkale Boğazı'ndadır. Buraya adaydım. Sonra bağımsız olarak kapıları çalmaya başladık. Kendimizi anlatmaya başladık. Projelerimizi sunduk. yüzde on üçe yakın oy aldım. Yani, e, altı yedi partiden fazla oy aldık.
Evet, büyük bir başarı. Ee, zaten siyasetin de kitabını yazdığınızı söyleyebiliriz bir bakıma. Ee, bu siyaset tecrübeniz e, ve hitabet tecrübeniz. Bunu bir kitapta birleştirdiniz. Kitabınız yakınınızda bir yerde mi? Böyle bakabilir miyiz?
Kitabımı hemen göstereyim izninizle.
Memnun olurum.
Tabii.
Bu. Şöyle biraz durayım. Evet, kitabım bu.
Harika.
E, bu kitap siyasette hitabet alanında yazılmış tek kitaptır. Yani bir siyasetçinin nasıl konuşması gerektiğini anlatır. Burada henüz kürsüye çıkmadan öncesinden başlar. Yani evinde artık hazırlık safhasındayken başlar. Oraya gidiş, kürsüdeki haller, aktarımlar ve bitiriş, sonra o alanı terk edişe kadar e, bu e, çeşitli örneklerle dolu, yapılacaklar, yapılmayacaklar diye çeşitli örneklerin verildiği, hep pratik bilgiler içeren bir kitaptır. Böyle bir çalışma bu.
Evet, merak ettim. Yapılmaması gerekenler arasında birkaç bir şey bize sayabilir misiniz hocam?
Siyasetçilerin hitabeti konusunda mı Defne Hanım? Yoksa genel olarak mı?
Evet, evet, evet.
E, çok uzun konuş.
Yani e, isterseniz siyasette de yapılmaması <laughs> gerekenleri söyleyebilirsiniz tabii.
<chuckles> Siyasette yapılmaması gereken şeylerin başında bence uzun konuşmamak gelir.
Nasıl isterseniz.
Oradaki konuşmacılar adına söyleyeyim. Genel olarak bütün konuşmacılar için bu geçerlidir. Öte yandan bilgi ve doluluk ve dinleyene artı değer katacak bir şeyler olması gerekir. Bunun olmadığı konuşmalar malumunuz doğal olarak hatalıdır. İcat çıkartmak gerekir. Evet, icat. Bir yenilik, bir farklılık, bir icat, bir değişiklik, görülmemiş, duyulmamış, en, enteresan gibi kavramları içinde barındıran konuşmalar yapılması gerekir. Genellikle bu konuda ben şahsen gözlemlerim ışığında hatalar ve sıkıntılar görüyorum. Genel olarak bizim siyasetçiler aslında çok iyi konuştuklarını sanan ama bence öyle olmayan kişilerdir. Yani yüz siyasetçinin yüzüne sorsanız nasıl konuşuyorsunuz sizce? doksan dokuzu harikayım der. Hatta bakınız ben bu kitabı, bu kitabı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün milletvekillerine takdim ettim. Ee, bu sadece inanır mısınız samimiyetimle söylüyorum.
Öyle mi?
Ee, Defne Hanım, benim bunu yazmam dört yıl, dört yıl sürdü. dört yılda, yani işte sayfa sayısını söyleyeyim size. iki yüz elli beş sayfayı dört yılda yazdım. E, düzeltmeleri birkaç ay sürdü. Ben bu dört yılda yazdığımın yirmi beş yılda öğrendim bu bilgileri. yirmi beş yılda. Kendi bilgilerimin haricinde yüzlerce kitap bu arkadaki kaynakçada var. Yanı sıra birçok siyasetçiyle deneyimli, profesyonel konuşan insanlarla da görüşerek yazdım. Ama mesela şunu gördüm. Diyor ki benim buna ihtiyacım yok. Ben çünkü zaten çok iyiyim diyor. Yani demek ki bir kabahat olarak bunu söyleyelim.
Çok iyi.
Kendini çok iyi sanmak.
Evet.
Eşinizden bahsettiniz biraz önce. E, eşiniz böyle bir e, eşe sahip olmanın e, yükünü nasıl taşıyor omuzlarında? Yani sizin eşiniz mi, asistanınız mı, yol arkadaşınız mı? E, bunu biraz bize açar mısınız?
Evet, Hacı Bektaş Veli'nin sözüyle bu benim eşim değil, eşitim dediği o sözü çok beğeniyorum.
Çok güzel.
Çok güzel yol arkadaşımla birlikte birçok şeyi önce planlıyoruz zihnimizde, düşünüyoruz. Acaba ne yapabiliriz diye müzakere ediyorum kendisiyle. Çok zaman benim yol arkadaşım katkılar sunuyor. Eee, hep böyle bir derdin peşindeyiz. Yani bugün akşam yatağa yattığımızda bir şeyler katabilmiş miyizdir acaba diyoruz topluma. E, müzakere ediyoruz, eksiklerimizi, yanlışlarımızı görüyoruz. O anlamda eşim benim yolumu aydınlatandır, e, ışık tutandır.
İkiniz de çok şanslısınız.
Bu bana, bu bana bir şeyi hatırlattı. Opet benzin istasyonlarının sahibi Nurten Öztürk adında bir hanımefendi.
Evet.
Onun eşi, ismini şu anda hatırlayamadım. Bunların genel merkezlerine gitmiştim. Orada bu hanımefendinin eşi, beyefendi dedi ki biz eğitimci olarak hayatımıza başladık. Sonrasında bir akaryakıt istasyonuyla devam ettik. Sonra derken büyüttük, büyüttük, büyüttük ve işte Opet markası böyle ortaya çıktı. Bugün Türkiye'nin en büyük akaryakıt istasyonlarından biriyiz. Nasıl oldu efendim bu dediğimde? Eşim sayesinde oldu dedi. Eşim bana hep işte mesela betimlemeyle anlattı bunu. Şu köşeyi gösteriyordu. Hedef o köşe diyordu. Ben o köşeye gidince bu sefer başka köşeyi gösteriyordu. Şimdi burası diyordu. Yani benim en büyük motivasyon kaynağım diyordu. Eş konusu çok önemli. Defne Hanım aklıma gelmişken tıpkı buna benzer Napolyon Bonaparte aklıma geldi.
Buyurun.
Napolyon Bonaparte eşi Josephine. Josephine'e mektuplar var meşhur. Mısır'ı fethediyor mesela, Afrika'yı fethediyor. Eline bir kağıt alıyor ve sevgilisi Josephine'e mektup yazıyor. Mektuba baktığım zaman şunu gördüm. Orada diyor ki Josephine diyor, bugün de diyor Mısır'ı fethettim. Sana layık olmaya çalışıyorum. Yarın da Afrika'nın başka bölgelerini fethedeceğim. Bunu sana armağan ediyorum, bunu sana adıyorum demiş.
Çok güzel.
Yani kadın hem beraber yol yürüdüğümüz hem tetikleyici kuvvet.
Biraz önce üniversitede çok çalışkan bir hoca seçildiğinizi söylemiştiniz.
<laughs>
Neler yaptınız da size bu ödülü verdiler?
İzninizle buradan üzerlerinden anlatmak isterim. Çok özür diliyorum.
Buyurun.
Efendim, e, burada iki tane ödül var. E, bunlardan biri e, bu akademik personel, e, akademik personel kurumsal bağlılık ödülü ve çalışma üzerine veriliyor. Ben burada bulunduğum kuruma katma değer sağlamak adına e, birçok etkinlikler yaptım, çalışmalar yaptım. Mesai mevhumu gözetmeden çalıştım. Hafta sonları, karlı günlerde, e, tatillerde hep gittim, çalıştım. Üniversitemizin hastanesi kuruldu. Onun için kapı kapı dolaştım. Hastanemiz için bağışlar topladım. Ee, üniversitemiz öğrencileri için burslar bulmaya gayret ettim. yirmi beş yıl boyunca sunuculuk tecrübelerim, e, çalışmalarımın büyük bir kısmında elde ettiğim geliri öğrencilere burs olarak verdim. Yani oradan alıp buraya verdim.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunlar neticesinde bu alındı. Bir de e, bu da öğrenci kulüpleri. Öğrenci kulüplerindeki e, çalışma üzerine. Yani ben öğrencilerin sadece üniversitede eğitim, öğretime gidip gelen değil, onun yanı sıra sosyal insanlar olmalarının ileride onlara çok getirisi olacağını düşünüyorum. Bu sebeple onlarla çok sayıda yüzlerce, binlerce etkinlik düzenledik. Mübalağasız söylüyorum bunu, bunun üzerine bu oldu.
Müthiş. Peki bugün mübarek bir gün. Ee, bu röportajı yaptığımız gün. Gönlünüzün bir muradı var mıdır? Ee, ileriye yönelik bir dileğiniz, hep böyle saklı tuttuğunuz, gizli tuttuğunuz, yıldız kaydığında dilediğiniz bir dileğiniz var mı?
Ben güzel insanların, mesela siz de öylesiniz,
Çok teşekkür ederim.
iyi insanların, güzel insanların, üreten insanların, liyakat sahibi insanların, bir takım şeyleri yapmak arzusunda olan insanların önlerinin açılmasıdır dileğim. Yani buradan bir makam ihtirası, muhterisliği yok. Onu söylemiyorum. Bu kimi zaman bir makamla olur, kimi zaman başka bir şeyle olur. Örneğin Atatürk Samsun'a çıktıktan bir müddet sonra, Erzurum Kongresi'ni yaptıktan sonra bir dilekçeyle mesleğinden istifa etmişti. Hatta o dilekçenin bir yerinde çok aşığı olduğu mesleğime veda ve istifa ediyorum. Aşık olduğumdan vazgeçiyorum diyordu.
Evet.
Ben diyorum ki benim ülkemden yana bir muradım var, o da şudur. İnşallah bir gün Popülistlerin, kompliman yapanların, neyi nereden eğip büküp kendine menfaat elde edenlerin değil, alın teri dökenlerin, emek verenlerin, aşk duyanların ve işlerini aşkla yapanların daha güçlü olduğu günler dilerim. Örneğin bir Defne Ilgaz'ın yapmış olduğu bugün birçok Kültür ve Turizm Bakanlığı personelinden fazla ise burada durup düşünmek lazım.
Çok güzel.
Mesela Türkiye'de kıymetli eşiniz İlyas Temel Şafak Hocam sadece üniversitedeki ofisinde çoğunlukla öğrencileri hadi oradan deyip kovalamak yerine onların aktifliği için çalışıyorsa buradaki bilgi birikimini onca profesörler, doçentler vesaireler varken cansiperhane bir şekilde o ülkeye, o bölgeye katkı sunmak için aktarıyorsa burada durup düşünmek lazım. Bu tip insanların destekçisi olmak lazım.
Kesinlikle.
Hiçbir şey olmuyorsa dahi teşekkür etmek lazım.
Evet.
Onlar istemeseler dahi.
Evet. Evet. Ee, sizin küçük küçük videolarınız var. Ee, ben seyrettim bazılarını ve bunlar viral olmuş durumdalar. Yayılıyorlar, paylaşılıyorlar, çok sevilerek izleniyorlar. Siz orada sadece usul usul konuşuyorsunuz. Nedir bunun sihri? O videolarda ne var ki bu kadar yayıldılar?
Efendim siz iltifat ettiniz. Aslında ben bilmiyorum o kadar yaygın mıdır? Sanmıyorum ama e, teşekkür ederim. İlla bir şey söylenecek olursa bunu benim yaptığımdan değil ama aklıma gelen bir cümleden ifade edeyim. Bazen kısık bir ses yürekten gelen diyor. Bir, tam o cümleyi kuramıyorum. Neydi o? E, yürekten gelen bir fısıltı büyük haykırışlardan daha çok yere ulaşır diyor.
Ya.
Herhalde benim yaptığım bir tarafa genel olarak güzel namına ne varsa yüreğin en derinliklerinden gelenlerle oluyor.
Evet.
E, hissiyat orada devreye girince muhakkak güzel oluyor. Aşk ile yapılan iyi sonuçlar veriyor. Ben onu düşünüyorum.
Tabii müthiş bir kültür de var. Yani müthiş bir kültür birikimi de var orada gö- görülen.
Evet efendim. Doğru. E tabii onunla...
Sizi tebrik ederim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bir şey söyleyecektiniz, biz bölmüş olmayalım.
Ha, hayır. Eee, ben bütün işlerin sırrını onda görüyorum. Eee, bir, bir konuşmacının bir sözünü hatırladım. Diyor ki, ben o konuyu aktardığım anda bütün hücrelerimle yaşıyorum diyor. Eee, öyle bir şey olduğu zaman iyi sonuç veriliyor. Herhangi bir gayeyle değil, e, bir katma değer yaratması sebebiyle yapılan her iş bence sonuç veriyor. Yani bir bumerang gibi bir şekilde dönüyor.
Kesinlikle.
Ben bunu Ahmet Şerif İzgören beyefendiyle bir gün sohbet ederken o söylemişti. Dedi ki, biz dedi, bizim sosyal faaliyetlerimizi anlatıyordum. Ben dedi askerdim daha önce. Kışlamdan evime gidip geliyordum. Bir dönem askerlere bir eğitim vermeye başladım. Bu mesai saatlerimin dışındaydı. Kimse bilmiyordu. O gün kışlamdan çıkıp evime gidiyordum. Yemeğimi yiyor, eşimle ilgileniyordum. Aradan bir müddet sonra bazı zamanlar akşam, bazı zamanlar hafta sonları kışlaya gidip askerlerle ilgileniyordum. Akşamları o uzun yoldan gidip gelirken kimse bilmiyordu bunu. Hafta sonları kimse görmüyordu beni. Ama gel zaman git zaman, e, oysa bizi bölge komutanımız görmüş. Bilgiyi almış. Bu komutan bu askerlerin gelişimi için e, kendi e, konforundan fedakarlıkta bulunarak gidip geliyor diye duyulunca ondan sonra bu iş daha büyüdü diyor. Yani bazen görmeye, görülmeyebilir. Görmek için de yapılmaz. Ama bir yerden bir şey olur. Onun için Defne Hanım, sizin yapmış olduğunuz bu programları da o bakımdan çok anlamlı ve kıymetli kabul ediyorum. Çünkü bunlar artı değer yaratıyor. Kıymetli.
Çok teşekkür ederim. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Onurlandırdınız, aydınlattınız. Çok teşekkürler.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim efendim.
Çalışmalarınızda başarılar dilerim ve devamlılık dilerim tabii ki.
Çok sağ olun. Aynı şekilde beni misafir ettiğiniz için ben de size en içten şükranlarımı arz ediyorum. Ee, sizinle tanışmak ve sohbet etmek benim için inanılmaz bir büyük keyif. Eksik olmayın. İçten hürmetlerimi arz ederim.
Çalışmalarınız devam etsin. Bu programın tekrarını yapalım. Mesela bir sene sonra tekrar bir araya gelelim. Neler yapmışsınız, gene ne mucizeler gerçekleştirmişsiniz. Öğrenelim.
Memnuniyetle, şeref duyarım. Belki oralardan çıkarımlarımızı paylaşırız.
Evet.
Belki bulunduğunuz bölgede veya şu anda bizi dinleyenlerin yapacakları bir şeyler olabilir. Onlar da eminim bir şeyler yapmak isterler. Buradan belki bir deneyimleme, bir artı veya eksi çıkarımlarda bulunma emin olun güzel bir katkı sunacaktır, inanıyorum.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz bir kez daha.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.